Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emmel ma'mulu bitteba'iyyeti. Mamulün bittebaiyye. Şimdi mamuller ikiye ayrılıyordu. Mamulün bil esale, asıl mamuller. Onlar dört kısımdı. Merfu, mensup, mecrur ve meczum mamuller. Onları gördük. Şimdi de asıl mamullere tabi olanlar. Mamul-ü müttebaiye ne demekti? Neye tabi oluyorsa tabi olduğunun irabını alanlar. Mesela sıfat mevsufun, bedel mübdelün minhin, matuf matuf aleyhin irabını almış oluyor. İşte o tabi olanlara mamulün müttebaiye deniyor. Fehamsetün, bunlar 5 tanedir. Mamul-ü müttebaiye kaçmış? 5. Şimdi bu mamulün müttebaiye 5'tir şeyinde bir izaha ihtiyaç var. Mesela tabi olan mamuller ya bizzat bin nisbe kastedilendir veya edilmeyendir. Eğer bizzat kastedilen ise ya kendisiyle metbu arasına bir efendim atıf harfi girer ya girmez. Girmezse bedeldir. Mesela bedelle mübdel minhin arasına atıf harfi girmez. Ama orada kastedilen esas bedeldir. Mübdel minh değil. Peki eğer matufla matuf aleyhin arasına atıf harfi girerse o matuftur. Tamam mı? Ya da mesela tabi ya metbuundaki bir manaya delalet eder ya etmez. Mamulündeki bir manaya, bir özelliğe delalet ederse bu sıfattır. Delalet etmezse ya metbuundaki bir manayı beyan eder, ya onun kapsamını ortaya kor, ya onu tekit eder. Eğer metbuundaki bir manayı beyan ederse tekittir, beyan etmezse atfı beyandır gibi efendim böyle bir takım taksimat yapmış. Bunlar işin teferruatı. Ve la yecuzu, caiz olmaz. Takdimü şeyin, hiçbir şeyin takdimi. Minha, bu mamulün bir tebaiyeden. Ala metbu'iha, metbuları üzerine takdimi caiz olmaz. Metbular üzerine takdimi caiz olmaz. Yani sıfat mevsufun üzerine geçmez. Bedel mübdelü minhun üzerine geçmez. Atfı beyan neyi beyan ediyorsa onun üzerine geçmez. Bunun gibi. Ya da müekkit, müekkedin üzerine geçmez.
Evet.
Tabi bazen darurat-ı şiir dediğimiz şiir kafiyelerinin olması için bazen olabilirmiş. Onlar istisna. Ve amiluha, metbu mamullerin amili, amilü metbu'iha, Tabi olduğunun amilidir. Yani mamul bil asaleyi raf eden ya da nasbeden ya da cerreden neyse ona tabi olan mamulleri de onlar raf eder, onlar nasb eder, onlar cerreder. Mamulün bittebaiyenin irabı asıl mamullerin irabı gibidir. Mamulün bittebaiyenin amili, mamulün bil asalenin amili hangisi ise odur. Mesela sıfat mevsuf, sıfatı raf eden mevsufu da raf edendir. Ya da mevsufu raf eden sıfat da raf edendir. Tekidi raf eden müekkedi de raf edendir. Ya da nasb edendir. Yani o. Ve irabuha, tabi mamullerin irabı ke irabihi, asıl mamullerin irabı gibidir. Tabi mamullerin irabı
Asıl mamullerin
asıl mamulün irabı gibi. Şimdi bunları yerinde göreceğiz. El birincisi, yani tabi mamuller 5 olup 5'ten birincisi es sıfatı sıfattır. Sıfat bir zatın özelliklerinden bir veya birçok özelliklerini beyan eden kelimeye deniyor. Sıfat. Zaten Türkçedeki anlamı da o. Ve bu sıfat nedir? Tabiun bir tabidir. Tabi. Tabi ne demek? Yani bir asla tabi olan. Öyle tabi ki yedüllü delalet eder ala manen bir özelliğe, bir manaya fi metbu'ihi tabi olduğunda, mevsufta. Metbu'da, mevsufunda. Sıfat neymiş? Mevsufundaki bir özelliğe, bir manaya delalet eden ve asıl mamule tabi olan kelimelere sıfat deniyormuş. Mutlakan mutlaka. Mutlak dediği şu. İster efendim mevsufuna nispet edilen zamanla kayıtlı olsun, ister olmasın. Bir zamanla kayıtlı olmaksızın. Mesela şimdi sen şöyle desen, A'budullahel azim ya da U'budillahel azim. Büyük olan Allah'a kulluk yaparım ya da yap emir verirsen. Şimdi oradaki azim lafzayı celal nesi? Sıfatı. Şimdi büyüklüğün Allah'a nispet edilmesi burada bir zamana nispet edilmiş değil ki.
Evet, her zaman aynı.
Zamanla kayıtlı değil. Evet, her zaman Cenab-ı Hak yücedir, büyüktür.
Evet.
Mesela ya da alim. Mesela caeni bana geldi. Zeydün alimün. Zeydün Zeyd. Öyle Zeyd ki alimin alim. Alimin zamanla kayıtlanması mümkün. Daha önceden alim değildi, sonradan alim oldu.
Evet.
İster zamanla kayıtlı olsun, ister olmasın.
Olmaz.
Ve yecuzu caiz olur. Taaddüdüha sıfatların birden fazla gelmesi. Çünkü mevsufun birden fazla özellikleri vardır. Bir adamın 10 tane özelliği vardır, 100 tane özelliği vardır.
Evet.
Nahvı câenir raculul alimul fadilu gibi. Câeni bana geldi. Kim? Er-racülü bir adam. Öyle adam ki el alimü. Alim adam. Öyle adam ki el fadilu faziletli adam. Burada câe fiil. Niye onun mef'ulü?
Er-racülü burada fail. Aynı zamanda mevsuf. Sıfatı hangisi? El-alim. O daha sıfatı el-fadıl. Racülün hem alim kelimesi sıfatı hem el-fadıl kelimesi sıfatı. Şimdi burada uymuş mu birbirine? Uymuş bak. Mesela er-racül müfret, el-alim de müfret. Sıfat mevsuf arasında uyum olacak. O müzekker, o da müzekker. O marife, o da marife. O merfu, o da merfu. Ve yecuzu caiz olur. Vasfun nekirati, nekreleri sıfatlamak. Bil cümletil haberiyeti, cümleyi haberiye ile. Şimdi cümleyi haberiye ne demekti? Bir inşai cümleler var. Emirler, nehiler, istifhamlar, temenniler gibi, dualar gibi. Bir de haberi cümleler. Haberi cümle dediğim müpteda haber gibi, fiil fail gibi. Haberi cümlelerle nekreleri sıfatlamak mümkün. Çünkü haberi olan cümlelerde onda da iphamiyet var. Onda da kapalılık var. Marife değil o da. Ve yelzemü lazım gelir. Fiha, eğer sıfat cümle olursa o sıfat olan cümlede gerekir. Et-damiru, mevsufa raci bir zamir gerekir. Neymiş? Mevsufa raci bir zamir gerekir. Nasıl haberler cümle olduğu zaman müptedaya raci bir rabıt lazımdı. İster isim cümlesi olsun, ister haber cümlesi. Eğer sıfatlar da cümle-i haberiye olursa mevsufa raci bir zamir olması gerekir o cümlede. Şimdi örneğinde göreceğiz. Nahvı câeni raculun gâme ebuhu gibi. Câeni bana geldi. Kim? Raculun bir adam. Racül nekre mi burada? Nekre bak. Mevsuf aynı zamanda sıfatlanıyor. Öyle adam ki gâme ebuhu, babası ayakta olan bir adam. Şimdi yine marif olmuş olmadı bakın. Babası ayakta olan bir adam bana geldi. Burada cümle hangisi? Gâme ebuhu, gâme fiil, ebuhu fail. Peki zamir nerede orada? Ebuhu'deki zamir. Neye raci? Racüle raci. Ne demek o zaman? Babası ayakta olan bir adam bana geldi. Marife olmadı yine. Demek ki nekre kelimeler. Nekre hangisi de orada? Racül. Racül câ fiilinin faili. Câeni'deki nun, nun-u vikaye ya mahalle mensub mef'ulü. Racül onun faili. Diğer cihetten mevsuf, sıfatlanan. Sıfat hangisi? Kâme ebuhu cümlesi.
Cümle haberi.
Demek ki sıfatlar cümleyi haberiye olduğunda mevsufa raci bir zamir olması lazım. İşte o zamir de orada gösterdi. Peki nasıl sıfat oluyor o zaman kâme ebuhu? Kâme fiil, ebu fail, onun neyle merfu o? Vav ile merfu. Çünkü Esma-i Hamse'den fiil faille beraber aynı zamanda ebu muzaf hu mahallen mecrur muzafin leh fiil faille beraber cümlesi cümle-i fiiliye mahallen merfu sıfatıdır racülün kelimesinin. Mahallen merfu sıfatıdır racülün kelimesinin.
Fakat yoksefu bazen bu zamir hasfedilir. Li karinetin karine olduğu zaman. Ne olduğu zamanmış?
Karine oldu.
Karine yani alamet olduğu zaman hasfedilir. Hasfedilmesine alamet. Ve yusafu bihalil mevsuf. Sıfat ve yusafu mevsuf sıfatlanır. Sıfat nitelendirilir bihalil mevsuf. Mevsufun haliyle de vasıflanır. Ve bihali müteallikihi mevsufun müteallikinin hali. Mevsufun mütealliki şu demek. Mevsufla ilgili bir kimse. Ya bizzat mevsufun haliyle sıfatlanır ya da mevsufla ilgili, mesela filanın oğlu diyorsun. Filanın oğlu bana geldi deyince mesela caeni bana geldi racülün bir adam. Öyle adam ki efendim işte kâme veleduhu desen. Oğlu ayağa kalan. Burada şimdi racülün kendisi mi? Onun mütealliki mi? Müteallik onunla ilgili oğlu. Efendim onun için diyor ki mevsufun haliyle de sıfatlanır. Efendim müteallikinin haliyle. Mesela mevsufunun haliyle sıfatlanan şu demek. Mevsufta bulunan bir sıfatı bildirir. Mesela merartü bir raculin hasenil vecihi desek. Merartü ben uğradım. Kime? Bir raculin bir adama. Racül burada nekre. Öyle adam ki hasenil vecihi. Yüzü güzel olan bir adama uğradım. Şimdi burada neyin halini vasfediyor bu? Mevsufun. Mevsuf burada racül. Nasıl bir adama uğradım? Yüzü güzel olan adama. O zaman hasenil vecihi sıfat. Sıfat neyi vasıfladı? Mevsufun kendisini bizzat, kendisinde var olan bir özelliğini beyan etti. Veya mütealliki efendim ile olabilir, o da gelecek. Müteallikinin haliyle sıfatlanır. Felevvelü birincisi. Mevsufun halini vasıflayan sıfatlar. Yetbe'uhu, yetbe'uhu. Sizinkini de öyle mi?
Evet.
Şeddesiz.
Evet.
Yetbe'uhu.
Yettebi'u mu, yetbe'u mu?
Yetme hocam.
Yetbe'uhu.
Yetbe'uhu mevsufa tabi olur. Nerede? Fit tarif, marifelikte. Mevsuf marife ise sıfat da marifedir. Ve tenkir nekrelikte, vel ifrat müfretlikte, ve tesniyeti tesniye olmada, vel cemi cemi olmada, ve tezkir müzekker olmada, ve tenis müennes olmada. Kaç etti bu? 7. Aslında sıfat mevsufa 10 yerde tabi olur. Bunu böyle şey bileceksiniz. Sıfat mevsufa 10 özellikte tabi olur. Her terkipte Dördü bulunur, altısı bulunmaz. Her oluşumda dördü bulunur, altısı bulunmaz.
Evet.
Bu efendim 10 şeyden 7'sini saydı. Marifelik, nekrelik, müfretlik, tesniyelik, cemilik, müzekkerlik, müenneslik. Bir de İrab'da tabi olur. İrab deyince İrab'da kendi arasında 3 ayrılıyor. Rafi, nasb, cer. Bir de üçte o etti.
9.
Kaç?
9.
10, 10.
Ha 7 tamam 10 doğru. Evet.
10. Şimdi mevsufun halini belirleyen sıfatlar mevsufuna 10 şeyde tabi olur. 10 şeyden her terkipte kaçı bulunurmuş? Dördü bulunur, altısı bulunmaz.
Dördü bulunur, altısı bulunmaz.
Misaline bakacağız şimdi. Nahvü caeni bana geldi. Kim? Racülün bir adam. Öyle adam ki alimün, alim bir adam, bilgili. Burada yine cae fiil. Ni derken nun orada nunu vikaye, fiilin sonunu koruyan nun. Ya orada mahallen mensup mef'ulü cae fiilinin. Racülün fail. Mevsuf aynı zamanda. Sıfatlanmış. Peki bizzat mevsufun halini vasıflıyor alim kelimesi. İlim kimde? Racülün kendisinde. Peki burada hangi konularda uymuş sıfat mevsufa? Bak şimdi. Racül nekre, alimin de nekre. Bir nekrelikte uymuş. Racül müfret, alimin de müfret. Müfretlikte uymuş. Etti 2. Racül müzekker, aliminde müzekker. Etti 3. Racülün merfu, aliminde merfu. Rafi halinde uydu. Etti 4. 10 şeyden kaçı bulundu?
Dördü.
4'ü bulundu. Öteki misalde ve caetni imraetun salihatun. Caetni bana geldi. Kim? İmraetun salihatun. Saliha bir kadın. Saliha kadın şu demek. Hem Allah'a karşı vazifelerini yerine getiren hem kullara karşı vazifelerini yerine getiren kadına saliha kadın deniliyor. Saliha kadın. Şimdi burada caet fiil müennes. Müennes gaybe. Oradaki tam müenneslik alameti. Nun nuni vikaye. Ya mahalle mensup caet fiilinin mef'ulü. İmraetün faili. İmraetün burada nekre. Aynı zamanda mevsuf, dikkat edin. Sıfatlanan. Salihatun onu sıfatlıyor. Şimdi burada bakalım o 10 şeyden kaçı burada mevcut? İmraetün müfret müennes. Salihatun da müfret müennes. Bir. O müennes, o da müennes. İmraetün müfret, salihatun da müfret. Etti 2. İmraetün nekra, salihatun da nekra. Etti 3. İmraetün fail olduğu için merfu, salihatun sıfatla merfu. Demek ki mevsufunun haliyle sıfatlanan sıfatların mevsufa 10 şeyde tebaiyeti var. Ama 10 şeyden 4'ü bulunur, 6'sı bulunmaz.
Ve sen ikincisi. Neyin ikincisi bu? Müteallikinin haliyle vasıflanan. Müteallik. Bizzat mevsufun kendisiyle değil de, kendi sıfatlarıyla değil de müteallikinin özelliklerini beyan eden. Buna müteallikinin haliyle sıfatlanan demek diyor. Müteallikinin haliyle vasıflanan nerede ancak muvaffakat edermiş? Fil evveleyni, ilk iki sıfatta, fakat sadece ilk ikisi hangisiydi?
Marifelik
Marifelik ve nekrelikte. Müteallikinin vasfıyla vasıflanan sıfatlarda iki şeyde, o 10 şeyden efendim iki şeyde muvaffakat edecek. Diğerlerinde değil sadece. Nerede? Bir marifelikte, bir de nekrelikte. Sıfat mevsufa, yani müteallikinin halini vasıflayan sıfat mevsufa marifelikte bir de nekrelikte tabi olur. Ya marifelik ya nekrelik. Şimdi söyleyecek. Nahvı. Câeni ricalun. Câeni bana geldi. Kim? Ricalun bir takım erkekler. Ca yine burada fiil. Nun nunu vikaye. Ya onun mahalle mensup mef'ulü. Ricalun faili. Nekre bak burada şimdi. Ricalun. Erkekler. Bir takım erkekler geldi. Rical. Cemi mükesser hem de. Cem müzekker mükesser. Şimdi rakibin ismi fail. Burada amel etmiş rakibin.
Mevsufa dayanıyor.
He?
Mevsufa dayanıyor.
Niye mevsufa dayanmış? Rical. Şimdi rakibin, ricalinin sıfatı. Ama ricalini sıfatlamıyor bu. Onun müteallikinin sıfatı. Lafızda onun rakibinin, ricalinin sıfatı, manada onun müteallikinin. Gulamühüm. Bak rakibin gulamühüm. Hizmetçileri, köleleri binici olan. Şimdi binicilik gelen adamların sıfatı mı? Onları mı vasıflıyor? Ya da onların kölelerini vasıflıyor. Kölelerini. Peki burada nerede uydu? Sıfat mevsufa, sıfat rakip, mevsuf, rical. Rakibin müfret, ricalün cemi. Müfretlikte uymadı bak. Nerede uydu? Ricalün nekre, rakibün de nekre. Nekrelikte uydu burada. Gulamı da rakibinin faili. Gulamı muzaf hüm, mahallen mecrur muzafun ileyhi. Bu neye misal bu? Nekre olana misal. Peki şöyle desek. Câeniz zeydûne er-rakibu gulâmühüm desek. Câe fiil yine. Ni onun mef'ulü öyle diyelim. Ez-zeydûne fail. Onun rafi alameti neyle?
Vavla.
Vavla. Cem-i zeker salim olduğu için. Er-rakibu ez-zeydûnenin nesi? Sıfatı. Öyle zeytler ki er-rakibu. Binici olan. Ama kim biniyor? Gulâmühüm. Köleleri binici olan.
Evet.
Şimdi burada bizzat zeytlerin halini mi vasfediyor? Onlarla ilgili olan kölelerinin mi?
Köleler.
Köle. Çünkü binici olan zeytler değil.
Köleler.
Zeytler de kimmiş? Onların köleleri.
Evet.
Burada da marifelikte uydu bak. Ez-zeydûne cemi, er-rakibu müfret ama ikisi de marife. Marifelikte uydu. O diğer müfretlik, tesniyelik, cemilik, müzekkerlik, müenneslikte uymaz. İki şey de uydu. Anlayabildiniz mi acaba?
Evet.
Evet.
Buna müteallikinin halini vasıflama deniyor. Vel marifetü. Şimdi yukarıda bir marife geçti, bir de nekre geçti. Şey bitti burada. Söyleyin, sıfatın mevsufa tebaiyeti bitti. Şimdi burada marife neye deniyor, nekre neye deniyor? Marifeyi tarif edecek, nekreyi tarif edecek. Vel marifetü marife. Marife nedir? Ma bir şey ki vudu'a konuldu. Li şeyin bir şey için. Li aynihi bizzat. Muayyen belirli bir kimse için. Belirli bir kimse için konulan isme marife denir. İsim de olabilir, başka şey de olabilir. Belirli bir kimse. Mesela câeni Zeydün dediğimiz zaman bana Zeyd geldi. Zeyd belli bir adam. O Zeyd ismiyle adlandırılan kimse o geldi demektir. Anladınız mı?
Evet.
Belli bir şahsa. Yani marifelik deyince belirlilik demektir. Ve nekiratü nekire nedir? Ma bir isim ki evet vudu'a konuldu li şeyin bir şey için ama öyle şey ki la bi ayni bizzat değil, belli olan bir kimse değil. Belli olmayan. Mesela câeni raculun bana bir adam geldi. Bir adam kim? Orada aslında bir nevi tahassus var. Tahassus ne? Kadınlardan birisi gelmedi. Erkeklerden iki gelmedi, üç gelmedi, daha çok gelmedi. Bir erkek geldi. Kim? Erkeklerden bir erkek. Belli değil. Nekre bak. Evet, nekre muayyen olmayan, belli olmayan bir mana karşılığına konulan kelimelere de nekre deniyor.
Evet.
Vel marifetü sittetü enva'in. Marife altı nevidir. En nev'ul evvelü birinci nevi mudmaratun zamirlerdir. Ve hiye erbaatu aksamin. Bunlar dört kısımdır. Zamirler dört kısım. El kısmül evveli birincisi merfu'un muttasılun. Bitişik zamirlerdir. Fakat sebaka bunlar geçti. Mesela fiil-i mazilerde tesniye elifleri, cemi vavları, ondan sonra muhatap muhataba zamirleri, mütekellim zamirleri, bunlar bitişik zamirler. Efendim el kısmul evveli birinci kısım bu. Vel kısmü sani ikincisi merfu'un munfasılun. Munfasıl merfu zamirlerdir. Mesela merfu huve huma hum hiye huma hunne. Bunlar değil miydi? Ente entuma entüm ente entuma entünne ene nahnu. Bunlardan ayrı olan merfu yani rafi halinde olan zamirler. Ve huve o da neymiş? Huve hiye. Şimdi burada huve hiye bunları sırayla saymamış da ne demiş? Efendim huve huma hum biz öyle sayıyoruz. Hiye huma hunne ente entuma entüm ente entuma entünne ene nahnu. Bunlar hangi zamirlerden? Fiilden ayrı olan ama fail konumunda olan ya da müpteda haber olabilen efendim haber zamirlere damiri merfu munfasıl deniyor. Evet.
Vel kısmü salisu üçüncüsü neyin? Damirlerin üçüncüsü müşterekü müşterek. Beyne mensubu muttasilin mansub muttasıl ile ve mecruru muttasılın mecruru muttasıl arasında neymiş? Efendim müşterektir. Şimdi bakın. İsimlere bitişen zamirler mecrurdur. Zamiri mecrur muttasıl. Fiillere bitişen zamirler nedir?
Mansup.
Mensuptur. Bak isimlere bitişen zamirler mecrurdur. Fiillere bitişen zamirler mansuptur.
Mahalle mansup.
Mahalle mensup tabi. Nahu darabehu. Yine onu sırayla saymamış. <clears throat> Biz ne diyeceğiz? Darabehu, darabehuma, darabehum, darabeha, darabehuma, darabehunne, darabeke, darabekuma, darabeküm, darabeki, darabekuma, darabekünne. O zaman bunlar hep mef'ul konumunda. Darabeni, darabena. İle ahirihi demiş burada. Ve nahu lehu. Lehu de zamir mecrur. Harficilere bitişen zamirler, isimlere bitişen zamirler. Onlar da mecrurdur. Lehu, lehuma, lehum. Leha, lehuma, lehunne. Leke, lekuma, leküm. Leki, lekuma, lekünne. Li, lena. Li, lena. Peki. Vel kısmı rabi'u. Dördüncü kısım zamirler mensubun munfasilun. Fiillerden ayrı mef'ul ve mensup konumunda olan zamirler. Ve o da nedir? İyyâhu. Mesela İyyâhu'den bu zamiri mensubu munfasıl. İyyâhu, iyyâhuma, iyyâhum. Buradaki sıraya göre çekmiyoruz. İyyâha, iyyâhuma, iyyâhunne, iyyâke, iyyâkuma, iyyâkum, iyyâki, iyyâkuma, iyyâkünne, iyyâye, iyyâna. Ve nev'ussâni el alem. Burada kalacağız. Şimdi marifelerin birinci kısmı neymiş? Zamirler.
Evet.
En çok bilinen marifeler hangisidir? Zamirlerdir. Zamir isimlerin yerine kullanılıyor. Ha ismi kullanmışsın, ha o ismin yerine zamiri koymuşsun. Arafül marif deniyor buna. Zamirler arafül marif, marifelerin en ziyade bilineni. İkinci nevi de alemler diyecek ve devam edecek. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.